Karabük'ün de böyle bir hizmete ihtiyacı vardı. Ee, bunun giderilmesi hususunda gerçekten güzel bir adım oldu. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çünkü vatandaşımızın konforlu bir şekilde bu araçlar aynı zamanda son model, günümüz standartlarına uygun güzel araçlar. Onu biraz önce gelin gibi dedim. Yani gerçekten de güzel gözüküyorlar. İnşallah vatandaşımız kullandıkça, bu hizmetten faydalandıkça onun e, faydasını, e, konforunu görecektir. Ben bu manada da vatandaşımıza da hayırlı olsun diyorum.
Ulaşımda problemimiz vardı. Ulaşımdaki problemimiz de sağ olsun. Gene bize Düzce'de Belediye Başkanımız Faruk Özlü Bey çok iyi bir destek verdi. Ulaşım A Ş'ye çok iyi bir destek verdi bize. Gene şirketlerimizin sahibi Karsan ve B V C'nin sahipleri bize iyi bir destek verdi ki Karabük'te tahmin ediyorum gene Bekir Bey, Bekir Ilıcalı Bey gene bu işin uzmanıyla beraber en iyi ulaşımı, en ucuz ulaşımı çok yakında hizmete sokmuş olacağız. Çok yakında dediğim yarın hizmet başlıyor inşallah. Genel bir hizmet başlıyor. Büyük bir hizmet başlıyor ki sizlerin layık olmuş olduğu hizmeti size sunacak. Onların görevi bu. Bizim görevimiz bu. Sizlerin layık olduğu hizmeti size sunmak. Bizim görevimiz bu. Ve bu hizmet de size sunulacak. Ve Karabük çehresi ulaşımla beraber, diğer yapacağımız açılışlarla beraber bu son bir buçuk iki ay içerisinde tamamen bir kere daha değişmiş olacak.
Kardeşlerimizin de daha nice hayırlı hizmetlere muvaffak olmasını nasip eyle Allah'ım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Vatandaşımızın hizmetinde nice yıllar hizmet versin bu araçlar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek makas şurada durdu başkanım. Kestim. Hayırlı olsun. Bir tane otobüs.
Yeni toplu taşıma aracımız Karabük'ümüze hayırlı olsun.